Ben İsmail Kartal'ı geri istiyorum. Böyle oyun olmaz. Fenerbahçe maça geliyoruz. Yani atak yok, pozisyon yok. Gerçekten inanılmaz kötü bir takım. Beşiktaş'a o kadar kötü diyoruz. Aynı puandayız Avrupa Ligi'nde. Ya bu Mourinho'nun Fenerbahçe'ye bir kattığı bir artısı yok ne yazık ki. Ben İsmail Kartal'ı geri istiyorum takıma.
Ele güne karşı hep dik durdu başı, seviyoruz seni Cem Gölbaşı, Cem Gölbaşı. Oh.
Yani beraberlik için çıktığımız bir maçtı. Ee, bir puanı aldık. Önümüzdeki maçta da bir puan alıp playoff'a kalmayı düşünüyor hocamız herhalde. Klasik Mourinho oyunuydu. Dolayısıyla ben kızmadım fazla. Ee, Göztepe maçına bakacağız. Bence önceliğimizin lig olması lazım. Dolayısıyla bu yıl o yıl mı bilmiyorum ama sonuna kadar devam edeceğiz. Hocamızın yanındayız ama Ali Koç istifa.
Seyir zevki bir kısır maç geçti. Tabii öncelikle hedef galibiyetti fakat olmadı. Avrupa defteri şu an yüzde yirmi beşe yüzde yetmiş beş gibi. Öncelik Süper Lig şampiyonu. İnşallah yapılan transferlerle daha da iyi olacağız. Ben buradan Fenerbahçe başarılı diyorum. Yaklaşık on bir yıldan beri şampiyonu bekliyorum. En son lise birde yaşadım şampiyonluğu. Hala bekliyorum. Şu an yaşım yirmi yedi. Bakalım inşallah göreceğiz Allah'ın izniyle. Teşekkür ederim.
Her hafta aynı. Defansif futboldan bıktık artık. Ofansif oynayalım. Bir şutumuz bile yoktu sekseninci dakikaya kadar. Aynen. Arkadaş dediği gibi. İyi akşamlar.
Göztepe taraftarı pazar günü bekliyoruz he. İzmir değil burası. Burası Kadıköy. Göztepe!
Abi bence her şey güzeldi ama sadece bence bu oyun yine Jose Mourinho oyunuydu. İki puan bizi playoff'lara götürdüğü için Jose Mourinho sahaya tek forvet çıkmamamız gerekiyordu. Diyeceklerim böyle yani. Evet, sırf bu maç için Ordu'dan geldik. Genç Fenerbahçe grubu olarak elli iki. Ama dediğim gibi çift forvet çıkmalıydık bu maça. Jose Mourinho oyunuydu. iki puan bize yettiği için takımın geride yattığını düşünüyorum.
Abi vallahi ilk yarı biz çok güzel oynadık. İkinci yarı sanki biraz geriye yaslandılar ama bir puan aldık. İnşallah öbür maç üç puan alıp Avrupa Ligi'nde yolumuza devam edeceğiz. Mourinho bizi şampiyon yap baba.
Abi şunu merak ediyoruz. Cengiz Ünder niye bu kulüpte? Ee, neden dakika alıyor Fenerbahçe'de? Niye yirmi milyon euro bağlandı Cengiz Ünder'e? Ben bunları merak ediyorum. Yönetimi eleştiriyorum. Mourinho'da beklentimin çok altında ne yazık ki. Bol şans diliyorum kulübe.
Abi artık yoruldum, yemin ediyorum ya. Bu kadar olmaz ya. Ya böyle bir şey yok ya. Hoca çok kötü taktikler yapıyor. Artık değişmek lazım. Kendine gel Fenerbahçe, Ali Koç istifa.
Beklentimizin altında geçti. Çok kısır bir maç oldu. Beklentimiz gol atmaktı ama olmadı. Sen ne
Abi acil transferler gelsin. Kesin bu takım iyiye gidecek. Ümidimiz çok, bekliyoruz.
Keşke bugünkü maçı alabilseydik. Ama inşallah gelen turda, yani gelecek maçta maçları alırız artık. Bu taraftar artık uyanması lazım biraz.
Gerçekten bütün Fenerbahçe'nin ruhu kayboldu. Tribünlerde fazla heyecan yok. Tek Maximin'e top geldiğinde biraz heyecan başlıyor ama tribünler neyse artık hep böyle susun susun devam ediyor maalesef. Bu alıştığımız Fenerbahçe değil. Artık Fenerbahçe biraz uyanması gerekiyor. Bütün taraftar da uyanması gerekiyor. Ve daha çok hırsla maçı almamız gerekiyor. Bu kadar abi artık ne diyelim. Zaten maç ölü, takım ölü. Üzgünüz artık gerçekten.
Puan fark kapanır abi. Fenerbahçe burası yani, sıkıntı yok onun yanında. Kötü yani. O, şu kötü, bayağı kötü. Ee, bak biz Çanakkale'den geldik bu ekip. Ee, seviyoruz, destekliyoruz. Taraftar arkasında hala. Hani bir değişen bu taraftan yana bir şey yok ama e, bilmiyorum, bir gariplik var. İnşallah çözülür. Ne diyelim? Temennimiz o yönde ama bu sene şampiyon Fenerbahçe. Göztepe maçı herhalde o maçla alakalı bir durum vardı ki bugün bir sıkıntı vardı. Ya ben çok öyle olumsuz basmayayım. İnanıyoruz diyelim yani. Olur inşallah olur artık bu sene vakti geldi.
Maçla ilgili yorumlarım e, değişiklikleri ilk yarının başında yapması lazımdı. Saint-Maximin madem maça sokacaktı, bir de Dzeko'yu baştan başa dört dört ikiye oynaması lazımdı. Son Süper Lig maçlardaki gibi. Bakalım artık Göztepe maçında ne yapacağız? Mecbur kazanmalıyız.
Yani son dönemde Fenerbahçe transferlerle beraber rüzgarı da arkasına aldı. Biraz psikolojik olarak üstünlüğü eline aldığını düşünüyorum ama e, biraz sonuçların daha iyi ilerleyebilmesi gerekiyor. Hani çok şaşalı bir futboldan ziyade, hücum futbolundan ziyade en azından bir sıfır dahi olsa alıp da süreci, süreci ilerletebilir gibi düşünüyorum. Ama buradaki bir puan da yine bir puandır. Avrupa yolunda kimsenin moralini bozacak bir durum değildir diye düşünüyorum ben açıkçası.
Avrupa futbolunda e, ayrı konuşmamız lazım. Türkiye futbolunda ayrı konuşmamız lazım. Hangi tarafa değinmemiz lazım? Şimdi e, Türkiye futbolunda belli bir kriterde devam ediyoruz. Fenerbahçe ve galatasaray, beşiktaş. Beşiktaş güzel devam ediyor. Galatasaray da güzel devam ediyor. Fenerbahçe çok güzel devam ediyor. Ama bizim için e, devam etmemiz gereken şey liyakat mıdır, e, şey midir bilmiyoruz abi.
Buradan tüm Fenerbahçeli taraftarlarına sesleniyorum. Herkes birlik olup camiye destek olsun ve bu sene eninde sonunda Fenerbahçe gerçekten şampiyon olacak. Şu an çok güzel işler başarıyoruz ama bazen işte aksilikler olabiliyor. Kimi oyuncuların performansı düşebiliyor. Bu futbolun doğalında var. Sabretmek lazım. Bakın sezon sonunda Fenerbahçe şampiyon ve sonuna kadar da Ali Koç'la yola devam edelim.
Ali Koç gerçekten on numara kulüp başkanı. Sadece taraftarlardan biraz sabır. Sabredeceksiniz, bekleyeceksiniz. Güzel günler bekliyor Fenerbahçe'yi. Ben inanıyorum Fenerbahçe Avrupa'da da bu sene olmasa da seneye güzel bir başarılar elde edecektir. Herkes sabırlı olsun ve Ali Koç'un arkasında dursun. Fenerbahçe camiasını hepiniz destekleyin. Kimse yuhlamasın, küfür etmesin, hakaret etmesin. Fenerbahçe taraftarları ikiye bölünüyor. Kimisi yönetim istifa diyor, kimisi yönetim destekliyor. Böyle olmaz. Hep birlikte olacağız. Birlik, beraberlik ve takımı desteklersek, desteklersek, camiaya destek verirsek, Ali Koç'a moral motivasyon aşılarsak, Ali Koç'un yanında olursak, Sayın Başkan'ın yanında, Fenerbahçe eninde sonunda bu sezon şampiyon olacak.
Bugün yani güzel bir performans yaptık ama fakat e, fırsatları iyi değerlendiremedik. Çok anlaşmazlıklar oldu oyuncular arasında. Yani bir pas bir gel, bir koş bir gel, aradan şey, ya ara pas atıyor adam koşamıyor. E, şöyle tatsız olaylar ama yani sıfır sıfır berabere bitti. Sonraki Miclikit'te Kahta e, maçını kazanırsak bence e, işte Avrupa Ligi'nde playoff'lara oynayabileceğiz ve inşallah son on altıya çıkıp güzel bir paracıklar alacağız. O sonra da yeni aldığımız transferlerin maaşını karşılarız. Haftaya da Göztepe, Göztepe maçından da inşallah iyi ayrılırız. Ee, yani güzel bir galibiyet elde ederiz. Bu Cincon'a kaptırmayalım şampiyonluğumuzu gene. Ee, haftaya inşallah geleceğim, izleyeceğim, yeneceğiz inşallah.
Bugün çok çok kötü bir performans sergiledik. Ee, Yusuf ee, ve Maxim'in dışında bir de İrfan Can Eğribayat iyi oynadı. Onun dışında kimse iyi oynamadı bence. Başarımızın devamı dileğiyle.
Maç güzeldi bence, takım iyi mücadele etti. Yani bazı işte hem Avrupa maçları hem lig maçları çok yoğunluk oluyor. Oyuncular yorgundu. Ona rağmen iyi mücadele ettiler. Bazı pozisyonlarda Avrupa'daki takımın temposu yüksek olduğu için takım biraz böyle yavaş, ağır kaldı. Gene de mücadele iyiydi bence, elinden geleni yaptı takım. Göztepe maçı. Yani ilk maç zorlu geçmişti zaten, ilk sıkıntı orada başlamıştı. Göztepe ligin iyi takımdan, Anadolu takım olmasına rağmen. Ama bence Mourinho yine işte ligde hem Kostic falan e, Avrupa kadrosunda olmayan oyuncular orada var. Takım daha iyi oynar ve kazanır. Bir seri başlatırız inşallah.
Ee, abi şimdi şöyle, e, buradan tüm milletimizin başı sağ olsun. Bolu'da bir yangınla ilk önce karşılaştık. Ee, ben buradan şunu söylemek istiyorum. Bugün oynanan oyun tamamen bir rezillikti. Yani e, Ali Koç'un yaptığı bu transfer hamleleri kesinlikle buna bir çözüm değil. Ki defans almak, ya takımda bir sürü defans var zaten. Neyine hala defans alıyor ben anlamıyorum. Ee, ya futbol, yani spor kulübü yönetmek, yani masa başında banka yönetmeye benzemiyor. Hani herkes kendi işini yapmalı bence. Ali Koç bu işten çekilmeli artık. Yani bu kadar yani diyeceklerim yani.